Cenneti, birimiz de cehennemi anlatıp duruyor. Tabii ki 100 bin konut, 150 bin konut yapmak elbette ki sevindirici, elbette ki destekleriz, alkışlarız da. Ama şimdi bir kiranın iki asgari ücretin üstüne çıktığı bir ülkede, bir ilden bahsediyoruz. Kiracıyı ev sahibini öldürdüğü, ev sahibi kiracıyı öldürdüğü bir dönemden bahsediyoruz. Yüz binlerce insan şu an mahkemelik ev sahipleriyle mahkemelik olan kiracılar olduğu bir ülkeden bahsediyor. Ben devletin konut yapmasına külliyen karşı olan bir insanım. Neden? Devlet konut yapmasın. Mümkünse insanların konut alabilecek bir ekonomik rahatlamaya gitsin. Mümkünse çarpık kentleşmeyi ve imardaki haksızlığı önlesin. Yasa birine konut yapıyor. Muhammed Bey diyor ki yani ucuz konut. Hiçbir ucuz konut kimse kimseye vermiyor. TOKİ 15 yıldır müteahhitlik yapıyor. 15 yıldır da bu ülkede hala konut sorunu var. Hala kira sorunu var. Bakın Ulus'ta 2000 yıllarında Ulus'ta bir evin kirası, Ulus Etiler bölgesinde bir evin kirası 1000 dolardı. Şu an Gazi Mahallesi'nde bir evin kirası 1000 dolar. Ve Ulus'ta şu an 10 bin dolar. Arkadaşlar aradaki uçurumu konuşalım. Biz konut, elbette ki konut da yapılır, projeler geliştirilir, sosyal destekler açılır. Ama biz aradaki o ekonomik boşluğu doldurmazsak, o uçurum olduğu sürece ne konut sorunu biter, ne de gerçekten bu ülkede haksızlık önlenir, ne de adil bir yaşam tarzı gelir. Biz ilk önce bu çarpık kentleşmeyi ve gerçekten de imardaki haksızlığı önleyelim. Sonra da bugün bankanın mevduatları %5, %6 civarında bir faiz oranı var. İnsanlar konut olsa da hangi insan gider o faizle konut alır? Bir konutun maliyeti 10 bin liraysa sana 22 bin liraya mal oluyor. Peki o konutun karı nerede kaldı? Nasıl olacak? İnsanlar nasıl alacak? Eğer gerçekten de biz faizleri düşürmezsek, biz ekonomiyi düzeltmezsek kesinlikle, kesinlikle sosyal konutların hiçbir faydası olmayacağı, tam tersi kiraların daha da uçuk bir rakama çıkacağını söylüyorum. Yani ilk önce birbirimizi gerçekten anlayalım. Bu ülkede ne olup bittiğini gerçekten de vicdani bir şekilde dinleyelim insanları. Ondan sonra gelip burada hülyalar, rüyalar birbirimize anlatalım. Ne cehennemi anlatalım ne de cenneti. Realite neyse, doğru neyse onu anlatmaya çalışalım. Teşekkür ederim.